Harbiden Allah hepsinin yardımcısı olsun. Abi çok kutsal bir görev yani bilmiyorum, biz anlayamayız yani. Biz izliyoruz, duygulanıyoruz. Helal olsun diyoruz. Şehitlerimizin mekanı cennet olsun diyoruz. Allah analarına, babalarına, sevdiklerine sabır versin diyoruz ama yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ateş düştüğü yeri yakar. Biz hepimiz böyle uzaktan izleyip vay be diyoruz ama kim bilir o serüvende, o askerliği yapan ya da bu eğitimleri gören askerlerimiz neler yaşıyor bir Allah bilir bir onlar bilir yani. Bir de silah arkadaşları bilirler. İşte hep söylüyorum ya, kendini dertli hissettiğin zaman başka insanların derdini düşünüp onlar adına üzülebiliyorsan, onların derdini derdin biliyorsan o zaman yaşadığın ufak şeyler değersizleşiyor. Ben hep böyle bu tip şeylerde direkt otomatik olarak hani dinlemekten çok kafa hep empatiye gidiyor. Her şeyi bırak. Gönül koyan bir askerin zaten korkusu olmaz. Bütün askerlerimiz korkusuz bizim. Ama böyle analarını, babalarını, eşlerini, çocuklarını falan düşündüğün zaman bile insan bir buruk hissediyor böyle. Çok değişik, çok zor. Allah hepsinden razı olsun. Ne diyeyim? Hem işin içinde korku var. Ne olursan ol, ne kadar eğitimli olursan ol. Bir kere korku çok farklı bir şey. İki, askerlik arkadaşı dediğin, hele böyle bu tarz yoğun eğitimlerden geçmiş buddy'lerin, yakın dostlarınla olan bağın çok farklı. O senin yol arkadaşın yani orada. Onun öl- ölümü, onun şehit olması, bunlar kolay atlatılabilir şeyler değil. Ya düşünsene, komutan en yakın arkadaşını kaybetmiş. Üstüne bir de şehit haberini de kendi vermek zorunda kalmış. Ne diyor? Eve döndüğüm zaman diyor ışıkları yanıyordu diyor. Arkasına ne ekliyor? İçinde onu bekleyenler var diyor. Kim bilir aklından neler geçer insanın yani. Ya benim bu arada yakın arkadaşlarımın öyle dedelerinin falan bir sürü anıları, hikayeleri oluyor. Onların böyle ama şey hikayeler değil böyle hani gittim şöyle sıktım, böyle taradım, böyle öldürdüm değil de genelde bu psikolojik çöküntünün anlatımlarını dinlediğim zaman böyle tüylerim diken diken oluyor. Harbiden her baba yiğidin hakkı değil. Az önce bana göre değil bu iş falan diyenler var ya, böyle iş olarak bakılacak bir iş değil bu.
Samsun'daki olayı duydun mu abi?
<clears throat> Hangisi?
Ben askerdeyken mesela o böyle gerçekten hani böyle psikoloji bozma kısmında gerçekten beni etkileyen olaylardan biri. Ailesi çocuğu bırakıyor abi. Askeriye teslim ediyor Acemi Birliği'ne. Geri dönerken çocuğun annesi, babası ve kardeşi yolda kaza yapıyor ve ailecek vefat ediyorlar. Kazadan kimse sağ çıkamıyor ve çocuk askerde. Düşünsene yani sen bana çok şey gelmişti mesela ve beni ailem almaya gelecekti.
Oğlum manyak mısın? Yani hani bu sadece askerde olup olmamasıyla ilgili değil.
Yani
Yani o kısmı çıkarsan zaten çok büyük bir çöküntü. Bir de üstüne yapayalnızsın, askerdesin.
askerde beni en çok etkileyen şey buydu mesela, en çok etkileyen olay.
Alıştın mı sen sivil hayata?
Sivil hayata alıştım abi de hala komutanın rütbeleri, isimliğim falan gözümün önünde yani. Şurada sağ tarafta masada duruyor. Kepim yukarıda, zikre yazılı şafakların olduğu kepim. Hepsi hala böyle tam karşımda duruyor yani.
Ya işte biz bizim yaptığımız askerlikler, askerlik işte yani. Tamam, vatani görev, üstümüze düşeni yapıyoruz tabii ama düşün o bile zor yani. Düşündüğünde bakıyorum mesela altı ay askerlik yaptım ben, altı ayımı iniyorum. Çok güzel anılar aklıma geliyor. Kötü anılar da aklıma geliyor. Çünkü sadece askeriye ile ilgili sorun yaşamak değil mevzu. Oradaki sosyal arkadaşlık, sosyal çevreden de bir sürü sorun yaşıyorsun. Refize birlikleri var ki bizimki öyleydi. Oradaki askerlerin durumlarını, yaşadıkları zorlukları, sıkıntılarını, kimisinin çok yoğun psikolojik sorunları oluyor, şeyleri oluyor. Ya çok değişik bir yer ya. Bizimkisi askerlik değil tabii ki de abicim yani hani. Bilmiyorum, bunu da küçümsemek belki yanlış. Onu bile yapmayanlar var.
Evet, adam mesela chatten şey yazdı, sanki altı yıl askerlik yaptın zkRa, ne anlatıyorsun ya? Mesela.
Ya işte Yani.
Ya şey muhabbeti bence çok önemli abi askerlikte. Sen sizin orada da var mıydı bilmiyorum ama sağlığı böyle yerinde olmayan, hasta olan, ilaçları zamanında verilmesi gereken, en ufak aksaklıkta ciddi problemlere yol açabilecek insanlar vardı. Mesela bizde bir arkadaş vardı. yüzde altmış, yüzde altmış bir gibi bir şeyi vardı, engeli vardı zihinsel olarak.
Hı hı.
Ve ilaçlarını doğru saatlerde alması gerekiyor. İlaçlar yarım saat, bir saat aksadığı takdirde çocuğun krizleri gelmeye başlıyordu. Çok şükür böyle bir şey yaşamadık ama yani bu insanları her yerde onlara destek çıkman gerekiyor. İşte onlar böyle askerlik yapacağım diye geliyor. Annesi, annesine babasına söz veriyor. Ben askerlik yapacağım diyor. Ama yani o adamlar normalde çürük alıp gidebiliyorlar. Çok rahat bir şekilde. Komutanlar da söylüyordu yani sana çürük verin diye. Ama o insanlar böyle ben askerlik yapacağım. Yani ben Türkiye'de yaşıyorum ve askerlik yapacağım diyor.
E tabi de o var ya işte yani o çürüğü almak istemeyen, gizleyen ya da ne bileyim işte hayat memat meselesi haline getiren yürekli çocuklar var gerçekten. Yani adam yakıştırmıyor kendi. Kimisi vardır, boş geliyordur. Der ki abi çürüğü alır mıyım buradan, askerliği yapmayayım, çürüğü versinler gideyim diyen vardır. Bir de çürüğünü almamak için yırtınan adam vardır yani. E var yani, yok değil, çevremizde de var, hepinizin çevresinde olacak. Belki siz de onlardan birisiniz. Yani ben burada şey yapmayacağım tabii. Bunu yapmak isteyenlere laf söylemeyeceğim ama diyorum ya, herkese, herkesin yapabileceği bir şey değil bu yani. Herkesin aynı kafada aynı kalple yorumlayabileceği bir durum değil bu. Kilodan dolayı bana çürük verdiler abi Razakov. Var yani, çürük almak için kilo alan da var. Var oğlu var. Abi Şırnak'ta askerlik yaptım. Pençe Kartal Operasyonuna giden uzmanlar bizim karakolda kaldılar bir gün. Uzman kulaklığını düşürmüştü. Hala evimde saklıyorum. Aa, anı kısmına girme hiç. Anı kısmına girme. O parçalar çok kıymetli. Emre onun öyle İstanbul'u, Niğde'si, İzmir'i falan yok abi. Genelde devrecilikle ilgili muhabbeti döner onların işte. Şurada yapmayın çok kötü orası. Şöyle devrecilik yapıyorlar. Şurası çok rahat falan. Böyle bir şey değil ya. Dönem dönem değişiyor onlar.
Böyle bir anım şeyin var mı abi peki yani anın tabii onu şey.
Neyim? Anlattık lan onların hepsi.
Hayır evet evet. Evet onların hepsini dinledik öyle gittik zaten hiçbirimiz de evet.
<laughs>
Böyle ne bileyim isimliktir, rütbedir böyle yani askerlikte kullandığın yani altı ay boyunca veya işte bir yıl boyunca taşıdığın bir malzeme ya bir şey var mı sende?
Fiziksel olarak mı yani taşı, sakladığım mı?
Evet evet.
Olmaz olur mu lan? Zaten aktif askerlik altı ay boyunca e, taktığım saat, cep içi anahtarlığım. Onun içinde kız arkadaşımın şeyi de var. Böyle bir hediyesi vardı, Uğur Böcekli. Ve de dolaplarımın anahtarı, bir takım yerlerin anahtarlarını tuttuğum böyle bir bileklik gibi bir şey var. O duruyor. Bir de her gün ben biliyorsunuz küçük küçük notlar alıyordum. Her günün main olayı. Yani mesela diyelim ki bugün işte kavga çıktı, bilmem ne bilmem neye girdi. Böyle küçük küçük kelimeleri yazdığım, hep cebimde taşıdığım not defteri var. Bunlar gündelik taşıdığım şeylerdi. Onları askerlik bitince hepsini bir tane şeffaf dosyanın içine koydum. Hala duruyor anı kutusunun içinde. Aktif kullandım. Hatta şey izmarit bile duruyor. Öyle söyleyeyim. Cebimden izmarit çıkmıştı bir tane. Bir yerde sigara içip söndürüp Koymuşum herhalde. O bile duruyor. Onlar anı yani. Onlar ben biriktirmeyi seviyorum. Saklamayı sevdiğim için öyle. O kutuya indim mi neler var? Kaç defa açtık. Ben bölükteki askerlerin an- anı defteri doldurtmuştum. Ya bir gün yapmak istiyorum ya asker arkadaşlarımla yayın. Vallahi çok istiyorum. Hani hafızamız tabii zayıfladı. Çok geçti üzerinden. on sene oldu neredeyse ama baktığın zaman böyle bazen Müslüm'le falan benim işte body'lerle falan konuşunca çok güzel sohbetler dönüyor. Coşkunu moşkunu anlatmak lazım tabii. Şimdi böyle biraz dramatikleştirdik olayı ama askerliğin o güzel taraflarını, eğlenceli taraflarını da anlatmak gerekiyor. Ben ilk kapıdan çıktığımda böyle hep şeydir askerlikte, hani bitse de gitsek, bitse de gitsek, şafak şu kadar falan, bilmiyorum zikra oldu mu. Ben çıktım, minibüse bindim, o beni bir hüzün sardı. O arkadaki izleyen çocuklar, daha böyle bilmem kaç ayı olan adamlar. Özledim lan hemen. Çok garip mesela ama bir iki arkadaşlarımla konuş. Yok abi ne özlemesi ya Allah'ım falan da der yani. Neler yaşadığınla alakalı biraz bu.
Abi e, böyle ama askerliğin şey kafası.
Bizim yaptığımız askerlikten bahsediyorum bu arada. Yani kalkıp böyle yoğun görev altında kalmış, operasyona çıkmış, ne bileyim böyle cidden zorluklar yaşamış arkadaşlar varsa beni izleyen şey yapmasınlar. Ya falan demesinler. Benim yaptığım askerlik adına konuşuyorum. Ne diyordun zkRa sen? Lafın yarım kaldı.
Şey bir noktada çok güzel değil mi abi? Sabah kalkıyorsun ve ne iş yapacağın belli. Yani ne yaparsan yani çok temiz bir kafa.
Aa evet.
A- Yani askerde birazcık da onun dışına çıktığın zaman mesela sizde nasıldı bilmiyorum da bizde bayağı beyaz yakalı gibiydik. Sabah sekiz akşam beş çalışıyorduk.
Sen yazıcıydın ama.
beş ya yazıcı olsam bile diğerleri de öyle. Sabah sekiz akşam beş.
Valla ben gececiydim. O yüzden benimkisi çok farklıydı da. İlk iki ay yazıcıydım, sonra istifa ettim.
Abi askerliği gerçekten böyle yani gerçekten anlattığın gibi ya böyle çok farklı bir kafa. Yani bilmiyorum. Yani mazot içtiğim, eee, a- mazot içtiğim asker bir tane arkadaşım vardı.
Ne? Niye içtin bu oğlum mazot amına koyayım ya? <laughs> Manyak mısın?
Onu yaktık.
Abi Müslüm, Müslüm amca gibi.
Gerizekalı.
Ya abi kazan dairesini biliyorsun. Fuel oil ile çalışıyor.
Ee,
Tamam mı? Bunun şeyinin temizlenmesi lazım. Memesi var böyle yakıt püskürten memesi var.
tamam.
Onun temizlenmesi lazım.
Dayanamadın değil mi görünce?
Hafta sonu e, tabii canım. Öyle bir oynadım biraz bozuldu. Şimdi onun temizlenmesi lazım bir şekilde. Hafta sonu ne yapacağız? Mazot yok, bitmiş. Diğer e, kazancı arkadaş da bunu şey yapmamış, dikkat etmemiş. Veya biz biliyorduk ellemedik. Şimdi onu şey yapmayalım. Bir şekilde mazot bulmamız lazım. Ne yapacağız? Yukarıda Unimog'lar var. Hadi bakalım. Komutandan izinleri aldık. beş kiloluk bidonumuzu aldık. Kiloluk değil litrelik. beş litrelik bidonumuzu aldık. Çıktık garajlar bölgesine. Abi ben mazotun yani şeyin öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yani böyle astılınca direkt guak kadar gelmenin. Hani bir çektim abi gırtlağıma kadar doldu. Böyle biraz içtim ama. Biraz içtim. Ya bu arada bir şey açıklamak istiyorum. Şimdi videodan anlayacaksınız. O yüzden bunu açıklama gereği duyuyorum. Askerde biz grup karargahtık. Grup karargahın görevi de şu. Bütün böyle komutanların, albayların, yarbayların, işte binbaşıların yanındaki şoförleri, habercileri, bilmem neleri hepsi bizden. Ya bütün hepsinin onlar oraların askerleri bizden ki bizim askerleri seçerek grup karargahı alıyorlardı yani. Adamların ne iş yaptıklarına, nasıl diksiyonla vesaire bakarak alıyorlardı grup karargahı. Bu yüzden diğer askerler affedersin grup sakso diyorlardı. Grup karargahı.
<laughs>
Pezevenkler. Burada onun muhabbeti dönüyor. Bunu açıklama gereği duydum.
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar. Grup saksı, hortum.
Grup Sakson'un yazıcısı, çavuşu.
<laughs>
Piçler ya. O da bizim silahçı.
Öyle hemen gelmez.
Gerizekalı. Böyle bir gerizekalı.
Emele gelmez dedim, tam orijinal.
Böyle bir çekme stili yok ama bunu ya. <laughs> Allah Allah.
Ya ben, ben bilmiyordum. Yani bizim Kerem de tam piç.
Bir sar bakayım geriye biraz.
Kerem'in dediğine dikkat edin ya.
Emele gelmez dedim, tam orijinal saksocuymuş. Amına direkt aldım.
<laughs> Şerefsiz ya. Arayıp söylesim geldi.
Bundan sonra orijinal saksocu diyoruz Zikri'ye arkadaşlar. <laughs> Devam et bakayım. Ulan elli liralık mazot içtin amına koyayım.
Dur. Tuzlu mu tuzsuz mu? Çekmiyor.
Bak çek, çekemedi de bak.
Hamza helal olsun, iyi öğretmiş. Oğlum çekmiyor, çekmiyor.
Çekmiyor, çekmiyor.
Boşalttı amına. Benim askerim değil mi amına koyayım?
Hortumu al yine.
Getir bir getir. Oğlum tutsana şunu. Tut bir tut.
Çocuk Eightborn'un bug'larıyla uğraşıyordu amına koyayım, mazot içiyor.
Boyuna da tüküreyim. Selman Başçavuş niye bana böyle çekmiyor diye. Oğlum niye çekmiyor lan?
Oğlum.
Çok dibine mi soktun?
Ya hayatımda hiç mazot çekmemişim ki ben.
Zevki getirmeye mi çalışıyorsun amına?
<laughs>
Ama gerçekten ortamını özledim.
E bir de as, as dur dur bir. Ya askerliğin bir de bu tarafı var tabii yani işin.
Gel ben adama bir haftaya.
Oradaki işte arkadaşlarınla goy goy kısmı var. Ya diyorum ya çıkmadan iki gün önce kaburgalarım kırıldı amına koyayım. Niye uzun eşek oynarken <laughs> böyle bir kafa olabilir mi ya? Niye uzun eşek oynuyorsun üç yüz kilo adamlarla? Sonlara doğru al işte evet evet ta- tadı bir hoşuna gitti gibi.
Abi biz arkadaşı yaktık. Biliyor musun sen o muhabbeti?
Sizde korkutma yapılıyor muydu?
Korkutma nasıl oluyor?
Nö- nöbette korkutma olayları.
Ne? Yapıyorduk, yapıyorduk. Biz yapıyorduk.
Çarşafla falan. Ha. Demek o herkeste var o.
Evet evet biz yapıyorduk.
Biz nöbetleri basıyorduk habire. Çarşafları giyiyorduk üzerimize. Aa diye <laughs> gidiyorduk. Şimdi fenalık geçiriyorduk. <laughs> Adamın elinde keleş var ama koyup sıkacak. Manyaklık ya. Enis.
Bizde Bacel vardı.
Ne o?
Abi Bacel diye biri vardı.
Hı.
Yani lakabımı soyadımı artık bilmiyorum. Adını bilmiyorum zaten. Bacel diyorduk. Silah mesela nöbete gidiyor. Nöbete gidiyoruz birlikte. E, o diğer bölükten. Silahın ya içindeki yayını söküyor. Silah teslim ediyor silahçıya. Teslim ederken aa şerefsiz seni komutana şikayet edeceğim. Yayı bende kaldı ha falan diye böyle taşak geçiyor. Ya mutlaka bir, bir şeyini söküyor. Böyle bir pimini alıyor. Bimini alıyor. Bir şey yapıyor. Böyle, böyle ruh hastaları da var değişik değişik.
Var ya neler var neler. Ben hatırlamıyorum tam artık ya böyle o fokuslanmam lazım ama harbi çılgın tipler vardı. Bu arada ya sıksa demişler, öyle değil o. Neyse anlatmayayım, öyle detay çok veremem de. Herhalde vermemek gerekiyordur yani. seksen üçe üç. Ben elli yedi K'deydim. elli yedi K'deyim, elli iki miydi? elli yedi. Tabii kısa dönem. Ama şimdi herkes altı ay yapıyor. Mesela normalde zkRa uzun dönem asker ama altı ay yaptı.
Ya bu arada ben nereye geldim, ne oldu şimdi, kim sikiyor bizi derken üç ay geçiyor.
Geçiyor. Her tür kafadan insan vardır. Öf. Ya benim anlatamadığım şeyler de var. Bir anlatsam kafayı yersiniz ama arkadaş arasında anlatıyorum yani. Öyle kalkıp da yayında anlatılmayacak şeyler de var. Onu en iyi askerlik yapanlar bilir bunları. Askerlik yapmamışlar. Yeterli bu kadar bilgi.
Niye odada sadece ben konuşuyorum sanıyorsun?
Bak abi zkRa'nın askerliğinde çaldın sorsana demiş Burak.
<laughs> Bırak. <laughs> Ya piç.
Ya öyle şey çalma hırsızlığı değil bu arada yani. Hani Bir zararı olan bir şey değil.
Ya arkadaşlar benim zkRa diye isimliğim vardı sadece. Onu söyledim. Yani o. Ben son bir ay zkRa diye isimlikle gezdim biliyor musun?
O nasıl oluyor ben onu anlamadım ya. Sen onu Indira Gandhi yapmışsın yani. O öyle resmi bir şey değil. Kalkıp da ben askerde Elraenn diye gezemem <laughs> amına koyayım.
Yok şöyle e, ya zaten benim soyadım Özkara. Zikra da Özkara'dan iki harf çıkartılmış kısmı ya.
Tamam oğlum yani kısaltma nickname'le nasıl geziyorsun oğlum sen askerde?
Belli olmuyor. Abi kimse bakmıyor ki ona. Umrunda olmuyor birçok kişinin. Adam bakmıyor çünkü neden?
Gezersin abi. Vallahi biz bizim yerde sikerlerdi adam öyle bir şey olsa bilmiyorum.
Kaç asker vardı abi bulunduğun binada işte bölükte ne neyse işte.
Bizim bulunduğumuz yerde yirmi bir asker vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yan binada altmışa yakındı. Yani toplam yüz asker falan vardı.
Bizim yüz yirmi ile yüz elli arası geziyordu böyle. yüz, yüz on, yüz öyle geziyordu.
Ya öyle işte. Ama benim avantajım sivil şey olduğu için, yani fabrika olduğu için aslında orası benim askerlik yaptığım yerde Niğdebor'da. Orada sabah dokuz akşam beş siviller de oluyordu. Birazcık daha yumuşaktı diyebilirim ortam. Çünkü sivil işçiler gelip gidiyordu. Terzisi olsun, işte muhasebecisi olsun, bilmem nesi olsun. O yüzden biraz daha farklıydı.
Bizde bana zkRa diye seslenen komutanım vardı mesela. Seni biliyor, beni biliyor.
Hadi ya.
Evet.
Selam olsun.
Mustafa Serdar komutanımız.
<laughs> Allah korusun vuruldunuz bir saat zkRa kim diye gezecek. Okan abinin keleş saklamasını anlatacaktın. Şey yok anladım ne demek istediğini. O ben de aklıma şey gitti. Bizim kantinde keleş saklayan bir askerimiz oldu da ki sorumlusu bendim.
Nasıl ya?
Ya as, silahlıktan ben sorumluydum ya askerde. Gececi çavuş. E, benim zimmetlediğim yani benim teslim ettiğim silahı adam nöbet dönüşünde dönüyor.
Evet.
Silah teslim edeceğine gidiyor kantine. Şey gazinoya. Ondan sonra o silahı da çay içecek diye dolabın altına saklıyor ama. Ulan sayım yapıyorum bir tane keleş eksik. Kafası çok rahat adamlar var arkadaşlar ya. Gerçekten böyle terslediğin zaman da tersleniyorlar yani. Allah'tan ben tabii yirmi yedi yaşındaydım askerliğimi yaptığımda. O çocuklar on sekiz on dokuz yaşında çocuklardı. Doğal olarak gelip böyle hani yalan yok. Ben oraya ilk gittiğimde bir tane dede vardı. Böyle reisti yani harbiden. Onunla biz bir oturduk böyle bir samimi olduk. Ondan sonra hiç saygıda da kusur etmediler. Bir tane Bilal vardı saygıda kusur eden. Onu da hallettik. Sen neden ortamda abisin ya? Yok lan öyle bir abilik yani. Selamun aleyküm arkadaşlar ben Tuğkan. Öyle bir abilik değil. Genelde saygıdan o yani. Bilmiyorum. Bir de bende bir şey var herhalde. Değişik bir elektrik mi var? Ne var bilmiyorum. İnsanlar bana çok ters düşmüyor. Vallahi öyle. Çok böyle ters düşen insanlar çıkmıyordu. Seviyorlar beni. Dertleşmeye geliyorlar amına koyayım. Herkes benimle dertleşiyordu. Abi selam bir sıkıntım var. Benim nişanlım şöyle yaptı. Abi selamun aleyküm. Komutanla şöyle bir şey yaşadık ne yapayım? Bilmem. Hep böyleydi yani. Ya mesela ters olan kısa dönemler vardı benimle yaşıt. Caner mesela beni duyarsa burada. Tam dayaklıktı amına koyayım. Tam dayaklık. Hiçbir uzun dönem asker sevmezdi onu. Bana bayılıyorlardı ama. Kıldı çünkü kendini komutan sanıyordu. Ulan sen kısa dönem askersin. Bir buranda çavuş yazıyor diye ne hayırdır yani. Böyle bir şey yapmayın. Şikayet ederim. Adamı sikerler oğlum orada. Ne şikayet ediyorsun? Ya onlardan ol yani. Destek ol. Arkadaş ol. Zorba olma kanka ol. Tabii oğlum ben devreciliği bitirdim lan bizim şeyde. Sonra sikmişler çocuklar ama. <laughs> Bana uzun dönemler diyordu ki abi şimdi yeni askerler geliyor ya sen bunları koruyorsun ya. E, e sen gideceksin abi diyorlardı. Oğlum diyordum bak ne olur ben Gittikten sonra da gidip çocuklarla uğraşmayın falan. Yok abi uğraşmayız falan diyorlardı. Çünkü niye? Yapmayın etmeyin derken ben gittim, bana haberler geliyor. Tuğkan abi gitti ya sikelim şimdi bunları diye. Abi zulüm ediyorlar bize <laughs> diyorlardı. Yok dövmek değil yani. Mesela gecenin beşinde kalk lan diyor böyle normal asker. Sil lan bütün buraları diyor. Başlıyorsun silmeye. Onlara yapanlar. Bize hiç yapmadılar.
Öyle, öyle bir şey var mı ya?
Bana hiç yapmadılar. Bana hiç yapmadılar. Bizim vardı. Yapanlar vardı. Çünkü onlara da yapmışlar. Zaten bu iş böyle dönüyor. Yeni gelen asker bunları çekiyor. Devrecilik. Ondan sonra biraz daha böyle dedeye doğru gittiği zaman o da yeni gelenlere yapıyor.
Biz en kötü şey yaptık. Albayın şoförünü şeye götürdük, yemeğe götürdük. Çok fazla tatlı yedirdik. Çocuk hastalandı. Korona var diye şüphelendiler. Şoförüyle habercisini karantinaya aldılar. Biz götürdük o gün albayı dışı- şeye evine. Biz gö- yani dışarıya çıktıydık. En kötü yaptığımız piçlik buydu herhalde bizim.
Devreciliğin adı şu an sıracılık. Öyle mi lan? Sıracılık mı diyorlar Zeki?
Sıracılık yok.
Hayır la, ikisi farklı şeyler oğlum onlar.
Sıracılık farklı abi. İkisi farklı. Mesela sıracılıkta şöyle. Benim yatağım en köşedeydi. Koğuşa girdiğinde en köşedeydi ve benden önce yani benim üst devrem şey diyebiliyordu. O yatak boşalacak mı? O yatağa ben geçeceğim diyebiliyordu.
Evet. Sıracılık o.
Ama evet bana mesela şey diyemez. Yatağından kalk ben yatacağım diyemez. O devrecilik. Ama bir tane yatak boşalıyorsa oraya üst devreden birisi isterse geçebiliyordu. Bu sıracılıktı. Bu bizde vardı mesela.
E bu arada Okan doğru söylüyor. Sıracılığın içine devrecilik katanlar oluyor.
Oluyor.
Onu yapanlar oluyor. Vallahi bilmiyorum. Bizim komutan gerçekten devreciliği hiç sevmeyen biriydi. O yüzden bizim tarafta yapılmıyordu pek. Yapmaya çalışana da zaten biz düzgünce söylüyorduk hani arkadaşlar yapmayın etmeyin gerek yok. Ama insanlar genelde bunu makaraya vurarak yapıyordu bizdekiler. Bizde alt devreler üstte yatıyordu sabah mıntıka. Ben mesela gececi olduğum için beni her zaman duvar köşesine en dibe veriyorlardı. Ben gündüz uyuyordum, gece kalkıyordum. Yani içtima alınıyordu, millet dönüyordu, ben kalkıyordum, ben uyanıyordum. Giyiniyordum, milleti nöbete hazırlıyordum yani hani sıra sıra nöbet çizelgelerinde yazıcı tarafımda olduğu için onları da ben hazırlıyordum. Diyordum ki işte bilmem kaç nöbeti sende, bilmem kaç nöbeti sende. Bir de onları uyandırmak bizim normal uzun dönem gececi uyandıramıyordu. Biraz daha böyle küçük minyon bir tipti. Ben olunca biraz daha <laughs> eğlenceli hale geldi o tabii. Yeniler falan uyanmayınca amına koyayım kalk diyorduk, kalkıyorlardı. Yazıcıydım, rahattım. Ben hiç yazıcılıkta rahat değildim abi. İki tane denetleme gördüm yazıcılıkta. Genelde yazıcıların en büyük derdi şudur. Bir önceki yazıcı hiçbir bok yapmadığı için sana da bir denetleme denk geldiğinde ağzına sıçılıyor.
Evet.
Önüne koyuyorlar defterleri bilmemleri, böyle içinde kayboluyorsun. Ben iki defa denetleme gördüğümde gittim komutana, dedim ki komutanım bak ben gececi adamım.
Evet.
Yapamıyorum. Yani ba- bana dedim yazıcılık verme, sıkılıyorum. Ben dedim gece döneyim, milletin kulelerine yerleştireyim, silahlarının bakımını öğreteyim, temizliklerini yaptırayım, silah sayımı yapayım falan. Tamam lan dedi. Normalde kısa dönemlere vermezler o görevi. Çünkü işi öğreniyorsun, sistemi oturtturuyorsun. İki ay sonra yallah tazik oluyorsun. O yüzden vermezler kısa döneme. Bizim zamanımızda askerlik on iki aydı. Hatta on beşten on ikiye düşmüştü. Ben ilk kısa dönemimdir gece çavuşu olarak herhalde bizim alanda. Abi ha söyle söyle.
Ben mesela son iki ay şeye çıkmadım abi hiç. Hiçbir içtimaya katılmadım. Hiçbir içtimaya hem de.
Niye sikim sen kimsin amına koyayım? Niye katılmadın?
Şöyle bizim çavuş sağ olsun. Ben hem yazıcıydım hem de kazana geçmiştim. Şimdi şöyle kazancının saati yok abi. Nasıl diyeyim sana biliyor musun? Öğlen kalkıyorsun. Komutanlar öğle yemek saatinde spor yapıyor.
Ha kazancı. Tamam doğru.
Ha, spora gidiyorlar.
Ben seni hep yazıcı olarak düşündüğüm için.
Ben böyle hem yazıcıydım hem kazancıydım gibi bir şey. Komutan Ya benim abi bizim çavuş kazancıydı.
<laughs>
Ben kazanda takılıyordum sürekli. Onunla muhabbet sohbet. Bir gün nöbetçi komutan geldi. Senin burada ne işin var dedi. Dedim komutanım hani yazıcıyım. Evrak almaya geldim. Yemezler dedi. Laf etti bir ton. Sövdü saydı süpürttü çıktı. Beni de çıkarttı oradan. Bir hafta sonra kazancı kursuna yazıldım ben. on beş gün gittim. Şu an E-Devletimde belgem var. Resmi kazancıyım. O komutanı da sokmadım oraya bu arada.
Geliyorlar mıydı kapına aç şu kazanları diye?
Ondan sonra.
Sizin kazan sistemi nasıl biliyorum ama biz de duşa girmeden önce kazancıyı döverlerdi <laughs> amına koyayım aç lan aç diye. Bizde farklıydı kazancılık.
Abi bizde bizde öyle yapamıyorlardı. Biz birazcık işin piçliğini biliyorduk.
Selamünaleyküm abi. elli lira yollamış Simizi. Demiş ki ben de Jöh'te görev yapıyorum. Yeni operasyondan geldim. Daha üstümü bile değiştirmedim. Timce seni izliyoruz. Seni severek izliyoruz. İyi yayınlar. Harbi mi lan? Canınızı yerim. O zaman tüm askerlerimize selam olsun.